Denizli'nin yeni kanalı Manşet 360'tan herkese merhaba. Bugün Denizli halkına keşke hiç icat edilmeseydi dediğiniz bir şey soruyoruz. İcat edilmeseydi dediğin bir şey var mı?
Yok ya.
Her şey iyi ki icat edildi mi?
Ya.
Öyle mi düşünüyorsun?
Var, öyle düşün.
Öyle bir şey yok ama be. Bilmiyorum yani.
Her şey iyi ki bulundu mu?
Bunun da her şey var.
Yani keşke icat edilmeseydi. Yani aslında cep telefonu çok faydalı bir şey ama sosyal medya içerikleri çok böyle halkımız yani belli kesim, herkesi tenzih ediyorum. Yani kötü kullanıyor. Mesela bugün bir haber duydum, çok kötü bir haber. Bir küçük bir çocuğa, bebeğe birisi cinsel tacizde bulunmuş, onu paylaşıyor mesela. Böyle insanlar var. Bunları görmek istemezdim mesela sosyal medya yüzünden.
Hiç aklıma da gelmiyor ki hepsi olsun yani, bir sıkıntı yok bence. Ya telefonlar keşke dokunmatiğe döndürülmeseydi. O olabilir belki. Çünkü cidden zamanımızı boşa harcatıyor. Ya başka da pek bir şey yaptığı söylenemez. Ama takipçi sayısı güzel olunca tabii insan bir hoşnut oluyor para kazanınca. Onun haricinde pek bir şey yok yani, pek bir şey faydalı değil.
Telefon ya.
Neden?
Bilmem, fazlalık gibi geliyor bana bazen.
Başka?
Başka? Saç boyası.
<laughs> Maddi olarak zora sokuyor anlaşılan.
Yok, çok sokmuyor da bilmiyorum. Bağımlılık yapıyor. Bırakamıyorum.
Mesela sigara tütünü olabilir.
Teşekkür ederim.
İnternet.
Neden?
Çünkü çocuklarda bağımlılık yaptı. Çok tehlikeli bir durum. Yani şu anda çağın vebası diyebiliriz. Mesela örneğin benim çocuklar telefondan kafalarını kaldırmıyorlar. Sürekli orada burada ders yok, çalışma yok. Okula gönderiyoruz ama boş yani. Ondan dolayı ben keşke icat edilmeseydi internet. Hiç olmasaydı. Ha, olması da iyi. İyi şeylerde kullanırsak çok faydalı. Ama işte çocuklar açısından çok zararlı.
Telefon derdim ben.
Neden?
Ne bileyim, sohbet muhabbet edilmiyor. Herkes elinde telefonla geziyor. O yüzden aynen o şekilde.
Tamam, teşekkür ederim.
Vallahi ben de sigara derdim ya.
Neden?
Yani çok seviyorsun ama bırakamıyorsun.
Bunu söylersem çok yanlış olur ama o kişi. <laughs> Keşke.
Keşke.
Erkekler.
Araba.
Neden?
Çünkü araba sevmiyorum.
Ne seviyorsun?
Araba, motor.
Peki arabalar olmasaydı ne olacaktı?
Ne
Yükleri falan nasıl taşıyacaktı insanlar?
Benden ne?
Telefon.
Neden?
Çünkü hayatımızın yarısı telefonda geçiyor. Hiçbir şey yani. Mesela önceden olsa telefon icat edilmeden önce sokaklar insan doluydu. Hiç kimse yine buluşup görüşüp konuşuyorlardı ama şimdi bununla işlerini daha kolaylaştırıyor ama bildiğin yani kimse göstermiyor ablaya.
Sosyallik bitti diyorsun.
Evet.
Yani
Yok bence ya. Teknoloji biraz sıkıntılı ama bir açıdan da işimize yarıyor. Hani mesela telefon. <laughs> Annemlere sorsanız telefon. <laughs> Ama benim için her şey okey. Aynen, hiç sıkıntı.
Ne olabilir he? Zina. Ya. Değil mi? Pislik. Hastalık. En büyük günahlardan biri. Değil mi? Ya.
İcatlar güzel de bu icatları yerine ve zamanında kullanmak lazım. İyi yöne kullanmak lazım. Yani yönü iyi olduktan sonra icat da gerçekten güzel. Teknoloji güzel. Bugün tek telefon diyoruz ama telefonla her yere ulaşıyoruz. Böyle yani.
Teşekkür ederim.
Ne demiştik sloganımız? İyiye kullanmak.
Para.
Neden?
Çok zor. Gerçekten çok zor. Burada kızım için uğraşıyorum. Bilmiyorum, belki de para icat edilmeseydi insanlar da bu kadar kötü olmazdı diye düşünüyorum. Ya da insanları bu kadar değiştirmezdi diye düşünüyorum. Her şey paraya bakıyor galiba. Herkes için her şey paraya bakıyor.
Bence dinleri kullanan insanlar olabilir.
Neden?
Çünkü yani geçmişte dinlerin ilk çıktığı zamanlardan beri yani yüksek mertebedeki insanlar, dinin yani yayıcısı olarak kullanan insanlar genelde hep bunun üzerinden faydalanmaya çalışıp insanları sömürmeye çalışıyorlardı. Ki hala da günümüzde aynı şekilde devam ediyor. Ha, bu yüzden bence bu şekilde.